Geçtiğimiz yıl Avrupa Birliği'nin turizmden elde ettiği gelir dört yüz yirmi milyar euroyu buldu. Bu rakam birliği dünyanın turizmden en çok para kazanan bölgesi haline getirirken aynı zamanda ihracatının da yüzde altı nokta ikisine tekabül ediyor. İstihdam açısından bakıldığında Avrupa'da yirmi yedi milyon kişi bu sektörden para kazanıyor. altı yüz yetmiş iki milyon insan her yıl Avrupa ülkelerini ziyaret ederken yıllık doksan milyona yakın insanla Fransa başı çekiyor. Sadece Paris'teki Louvre Müzesi ile Londra'daki British Museum'un yıllık ziyaretçi sayısı yirmi milyon insana yakın. Bu müzelerin ortak özellikleri ise teşhir edilen eserlerin neredeyse tamamının çalıntı olması. Eğer tarihe ilginiz yoksa ve Avrupa'daki müzeleri dolaşıyorsanız Gılgamış'ın ve Sümerlilerin İngiltere'de yaşamış olduğunu ya da Bergama'nın Almanya'da bir kent olduğunu veya Truvalıların Moskova'da yaşamış olduğunu sanabilirsiniz. Çünkü bu tarihi karakterlerin ve şehirlerin var olduğunun kanıtı neredeyse tüm eserleri görebileceğiniz tek yer Avrupa müzeleridir. Henüz kıta Avrupa'sından taş devrinin yaşandığı bu günlerde Mezopotamya'da yazılan destanları görmek için gitmeniz gereken yer Avrupa müzeleri. Bugün Avrupa müzeleri on dokuzuncu yüzyılda dünyayı sömürgeleştiren Avrupalıların utanç tarihini teşhir ediş yöntemi. Yani konuyla ilgisi olmayan, etrafı fotoğraflayan bir Japon turiste verilmesi gereken ilk bilgi ne Gılgamış ne de Ramses bir İngiliz'di. Yazının ilk bulunduğu topraklar bugünkü Irak'ta yer alırken parayı dolaşıma sokan ilk medeniyet Ege bölgesinde hüküm sürüyordu. Bundan beş bin yıl önce insanlık tarihinin başladığı Mezopotamya'da üretilmiş eserlerin çoğu bugün bu topraklarda değil. Öyle bir yağmacılık zihniyeti hakim ki bazı eserler hırsızlardan dahi çalındı. Bugün Mısır hiyerogliflerini okuyabilmemizin en önemli sebebi Rosetta taşıdır. Rosetta, taşı adlandıranların Reşit kelimesini Latin alfabesiyle yazdığı hali. Harun Reşit'in kurduğu Reşit şehrinde keşfedilen Rosetta taşı üç dilde yazılmıştır. Antik Yunanca, Antik Mısırca ve o dönem Mısır halkının kullandığı Demotik dilinde. İngilizlerin Mısır'ı işgal ettiği gün ilk işi Antik Mısır'ı yağmalayıp Londra'ya taşımak. Taşı ilk bulan Fransızlardan istediklerinde ise aldıkları cevap ibretlik. Bulunan eserleri size vermektense İskenderiye Kütüphanesi gibi yakmayı tercih ederiz. Bugünse her yıl milyonlarca ziyaretçi British Museum'a Reşit Taşı gibi bir sürü yağma eserini görmeye gidiyor. Aslında bin sekiz yüz altmış dokuzda Osmanlı tarafından Asar-ı Atika Nizamnamesi adıyla kanun çıkarıldı. Arkasında Osman Hamdi Bey'in imzası bulunan bu kanunun amacı tarihi eserlerin yurt dışına çıkışını engellemekti. Günümüz Türkçesiyle Eski Eserler Kanunu anlamına gelen yasaya rağmen birçok eser yağmalanırken Berlin'de sadece Türkiye'den yağmalanan eserlerin sergilenmesi için açılan iki farklı müze var.
Selçuklu sanatının doruk noktalarından biri olan Beyhekim Camii'nin mihrabı da çalınan eserler arasında. O dönem Konya'da bulunan Alman konsolos Julius Hardegg Lloydwet, mihrabı onarmak için aldığı izni kötüye kullanıp tamamı eşsiz çinilerden oluşan eseri parça parça Almanya'ya taşıdı. Bugün hala Berlin'de bulunan Bergama Müzesi'nde sergilenen mihrabı geri almak için Türkiye uzun süre mücadele etse de Almanya çaldığı eseri geri vermeye niyetli değil. Almanların Çanakkale'den çaldığı Truva hazineleri bugün Rusya'da sergileniyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların çaldığı bu eserler Rusya tarafından çalınıyor. Hırsız bir anlamda hırsızlık mağduru. İngiltere Kraliçesi'nin tacında bulunan Kuh-i Nur da benzer bir hikayeye sahip. Işık Dağı anlamına gelen elması geri isteyen Hindistan'a dönemin başbakanı şöyle bir cevap verdi.
Then what else happened with these items?
Bunu verirsek British Museum'da sergileyebileceğimiz hiçbir şey kalmaz.
If you say yes, what is something find the British Museum would be?
Yapılan hırsızlığın pişkince bir itirafı olan bu açıklama aslında doğru. İngilizler Benin'i işgal ettiği gün Afrika sanatının en değerli eserlerini çalarken Mısır'ı işgal ettiklerinde ise Antik Mısır'a dair birçok eseri yağmaladılar. Hem Benin hükümeti hem Mısır hükümeti dava açıp eserleri geri almak istese de her konuda hukuk dersi veren Avrupa ülkeleri bu konuda orman kanunlarıyla cevap veriyor. Gücünüz yetiyorsa gelin alın. Dünyanın en çok ziyaret edilen müzesi Louvre'da da durum aynı. Bugün Hatay'da olması gereken Üç Güzeller ve Mevsimler adlı mozaikler müzenin en çok dikkat çeken eserleri. Hammurabi kanunlarından Büyük Sfenks'e kadar Mezopotamya'dan çalınan eserler müzede sergilenirken Afrika'da bu yağmadan nasibini aldı. Truva hazinelerinin Almanların elinde olduğu Rus işgalinden sonra ortaya çıkmıştı. Bugün insanlık tarihinin mihenk taşı sayılan Göbekli Tepe kazılarını da Alman arkeologlar başlatmıştı. Yarın bir gün tıpkı Bergama Sunağı gibi ya da İştar Kapısı gibi Göbekli Tepe'deki keşfedilen tapınağı da Almanya'da müzelerde görmemek için son derece dikkatli olmamız gerekiyor. Çalınan eserlerinizi geri almak istediğinizde verdikleri cevapsa Yavuz Hırsız'ın hikayesini andırıyor. Çaldırmasaydın.